Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Edirne'deki camilerimizin tarihi özelliklerinden bahsediyorum. Şöyle ki, Edirne fethedildikten sonra birinci Murat tarafından Osmanlı padişahları döneminde Osmanlı'nın son zamanına kadar, yani Cumhuriyet dönemine kadar dört yüz elli tane büyüklü küçüklü cami, mabetler yapılmış Edirne'ye. İş, işin güzel tarafı da Edirne minarelerinin, camilerinin hiçbiri birine benzemez. Bir çeşitli gül bahçesi misalidir mübarek mabetler Edirne'de. Ha. Bu üç yüz on dört tane tarihi camiden günümüzde kırk yedi tanesi kalmış. Bu kırk yedi tane camiden büyük camiler Selimiye, Eski Cami, Üç Şerefeli, Beyazıt, Muradiye, Darul Hadis. Selimiye'nin yapısı, Eski Cami'nin yazısı, Üç Şerefeli Cami'nin kapısı, Beyazıt Camii'nin yankısı, Muradiye Camii'nin çinileri denilir. Diğer camiler bin dokuz yüz kırk kırk beşli yıllarda günün hükümeti tarafından şahıslara resmen resmi yazı ile satılmış. Kimin aldığı, kimin sattığı arşivlerde belli. Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nde. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Böylece bir malumat ola.